E M S Türkiye'de çok yaygın olmamasına rağmen faydaları diğer sporlardan kat kat fazla olan bir spor türü. Şimdi uzmanı Özlem Hanım'dan E M S nedir, faydaları nelerdir, kimler yapabilir hakkında konuşacağız. Merhabalar Özlem Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler. Öncelikle e, siz de hoş geldiniz diliyorum. E, iyiyiz, işimizin başındayız ve mutluyuz.
E M S sektörü Türkiye'de pek bilinmeyen bir sektör ve bizim de bu konuda çok fazla meraklarımız var. Fakat öncesinde biraz sizi tanımak istiyoruz. Bize biraz kendinizden söz eder misiniz?
Ben kırk üç yaşındayım. yirmi iki yaşında kızım, yirmi yaşında oğlum var. E M S sektöründen ziyade spor sektöründe yeniyim. E, bu da benim daha önceden kendi hayatımda yaşadığım bazı sorunlardan dolayı, e, yaşadığım, yaptığım sporlardan çok sonuç alamadığım dönemlerde E M S ile tanışmamla başladı. Ve neden ben bunu memleketime getirmiyorum dedim ve bu işe giriştim.
E M S nedir?
E M S elektriksel kas uyarı sistemidir. Ee, bu da şöyle ki kaslar uyarılmayla çalışan bir sistemdir. Beyinden, normal bir fitness salonunda beyinden gelen ka-, e, uyarılarla kaslar uyarılır ve, e, kas lifleri açılmaya başlar. E M S sistemi de bunun dışarıdan etkisini sağlıyor. Yani elektrikler, verilen elektrikle, e, kaslar dışarıdan uyarılıyor. Aynı anda bütün ana kaslar uyarıldığı için yirmi beş dakikalık kısa sürede haftada iki gün yapmanız yeterli olacak şekilde, e, bütün ana kasları çalıştırarak, e, tek bir antrenmanda beş altı saatlik fitness etkisini yaratabiliyoruz.
beş altı saatlik bir spor çalışması yerine yalnızca yirmi dakikalık tek seansta aynı etkiyi verebiliyoruz diyorsunuz. Yani diğer bütün spor türlerine meydan okuyorsunuz. Doğru mudur?
Bunu meydan okuma olarak söyleyebiliriz. Sebebine gelince, e, herhangi bir, e, spor salonunda veya herhangi bir spor, e, yöntemiyle kişi, e, ek-, ekstradan, e, yardımcı malzemelerle, e, yaklaşık beş altı saatlik bir çalışmayla bütün kaslarını çalıştırabilir. Ama bu, e, E M S sistemde kullanılan özel bir kıyafet sayesinde aynı anda dokuz ana kası ve altındaki diğer ulaşılmayan zor kasları da çalıştırdığı için, e, yirmi dakikalık bir sürede o etkiyi yaratabiliyoruz.
Bu sistemleri kaç yaş aralığındaki kişiler kullanabiliyor?
E, yaş aralığı yok ama sa-, e, sağlık açısından herhangi bir etk-, e, sorunu olmayan, e, kişiler tarafından her şekilde kullanılabilir.
Doktor kontrolü olduğu takdirde fıtık ve benzeri hastalık problemi yaşayan kişiler de kullanabilir mi?
Tabii ki kullanabiliyoruz. O da, e, dediğim gibi uzman, e, antrenörler, e, kontrolünde oluyor zaten sistemimiz uygulanıyor. E, soru, kişinin bedensel sorununun, e, odaklı olarak ona göre bir antrenman programı uygulanıyor. Stabil hareketlerle tamamen kendi vücut ağırlığını kullanarak, e, kişiyi zorlamadan, rahatsızlıklarını tes-, tetiklemeden, e, bu kullanımı sağlayabiliyoruz.
Bu konuda size kesinlikle güveniyorum çünkü diğer spor salonları gibi değil, burası yalnızca tek kişi için tasarlanmış ve aynı anda yalnızca bir kişiyle çalışıyorsunuz, doğru mu?
Doğrudur. E, antrenör olarak ben kendim uyguluyorum. Bunun sebebine gelince de özellikle ben dediğim gibi yıllarca denemediğim spor kalmadı. Kişilerin en çok istediği kişi, e, olay kendisine özel olması. Yani birebir ilgi, birebir alaka, e, <clears throat> tamamen soruna odaklı çalışma ve, e, hijyen ve kişiye özel bir salon istiyorlar. Ben de bunu yaratmaya çaba-, çalıştım.
Bunun sizi diğer spor salonlarından ayıran en büyük özellik olduğuna canı gönülden inanıyorum. Peki buraya geldiklerinde nasıl bir süreç bekliyor insanları?
Süreç, e, geldiklerinde kişiye özel dediğim gibi birebir, e, özel antrenmanlar yapıyoruz. E, kişinin ilk önce geldiğinde sorunlarını tespit ediyoruz, beslenme alışkanlığını tespit ediyoruz ve bu beslenme alışkanlığında yaptığı hataları kendisine söylüyoruz. Bunun üzerine ıs-, özellikle basarak söylüyorum. Ben diyetisyen veya doktor değilim. Sadece özel antrenörüm. E, bilgi, bilgilerim doğrultusunda kişilere yönlendirme yapıyorum.
Fakat bunun dışında kas güçlendirme açısından da siz çok faydalı olduğuna değinmiştiniz. Kimler için kullanılabilir?
M S hastalarında kullanılıyor. Ee, herhangi bir sakatlanma veya ameliyat sonrası kas kaybı oluşmuş veya kas güçsüzlüğüne, e, ermiş ve vücutlarda kasları kuvvetlendirmek amaçlı kullanılıyor. E, bu da şöyle ki uzman antrenörler eşliğinde en başta sırt üstü yatarak, e, kas güçlendirmesi sağlanıyor. E, bu program bu şekilde devam ettikten sonra, yeterli kas gücüne eriştikten sonra, e, stabil hareketlerle kas gücünü tekrar hasta sağlayabiliyor.
Bölgesel zayıflama için de kullanılabilir mi M S?
<clears throat> Bölgesel zayıflamada en etkili yöntemlerden biri. Neden diyeceksiniz? E, tamamen kontrol sizin elinizde. Şöyle bir şey var. E, spor genelinde işte ben şuradan yağ vermek istiyorum, buradan yağ vermek istiyorum diye bir, e, ö-, e, genelleme var. E, bu yanlış bir genelleme. Nereden yağ vereceğinizi vücudunuz karar veriyor. Buna siz karar veremiyorsunuz. Biz sadece bu, e, E M S sistemle Sorunlu bölgeleri tespit edip, e, onların çalışma, oradaki kasların çalışmasına yönelik, e, bir, e, antrenman programı hazırlıyoruz ve oradaki kasları güçlendirerek o bölgenin daha diri, daha, e, s-, e, göze gelen bir şekilde düzelmesini sağlıyoruz.
Ne kadar sürede fayda alınıyor peki?
<clears throat> Kişiye göre değişiyor. Kimisi altı haftada sonuç görmeye başlıyor, kimisi on iki haftada. Ama şu bir kesin ki ilk bir iki seanstan sonra güçlenme ve kas güçlenmesi ve kuvvet antrenmanlarından dolayı, e, diri bir vücuda sahip olmaya başlıyorsunuz ve daha, e, hareketli bir hale geliyorsunuz.
Size özel bir soru sormak istiyorum. Kendi sektörünüzde rakiplerinden sizi ayıran şey nedir?
Kendi sektörümde rakiplerimden ayıran şey öncelikle bu işin uzmanlığını almış olmam. E, bilinçli bir şekilde yapmaya çalışmam. İkincisi de burası stüdyo bir salon gördüğünüz gibi. E, diğer sal-, bütün salonlardan kendini ayıran bir özelliğe sahip. Kişi burada kendini evinde spor yapar gibi hissediyor. Geliyor gayet hijyenik bir ortamda, e, stabil, e, huzurlu bir ortamda sporunu yapıyor. Hem vakitten kazanıyor, hem daha huzurlu, daha hijyenik, kendine özel bir salonda kendini daha özel hissederek, e, evine gidiyor.
Randevu sistemiyle çalıştığınızdan daha önce söz etmiştik. Nasıl bir şekilde sisteminiz ilerliyor?
E, bizimle çalışmak isteyen üyelerimiz bize geliyor. Kendine uygun saatleri, e, ve bu salonumuza uygun saatlerde haftada iki gün belirliyoruz. E, bize yirmi dakikasını ayırması yeterli oluyor. Kendine özel bir salonda, o yirmi dakika içerisinde, e, tamamen kendine özel bir salonda sporunu yapıp evine dönüyor.
Hem de profesyonel bir elle kendini bıraktığından emin oluyor. Son olarak seyircilerimize söylemek istediklerinizi toparlayabilir misiniz bizim için?
Spor hayatımızın bir parçası olsun. Sadece zayıflamak odaklı veya işte son kurtarma amaçlı, e, aklımıza gelmesin. Çünkü spor her şekilde, e, hayatımızda olmak zorunda. E, genelde toplum olarak spor deyince aklımıza ilk olarak zayıflama geliyor. Halbuki bunun daha ilerisini düşünerek kas güçlenmesi, ileriki yaşlarda kemik erimeleri, kas, e, zayıflığından ka-, e, kayıplarından kaynaklanan duruş bozukluklarını veya işte hareket bozukluklarını önlemek için spor, e, hayatımızda her şekilde olması gerekiyor.
Özlem Hanım, E M S yöntemi için özel aletlerle çalışmalar yaptığınızı bize belirtmiştiniz. Bize biraz bunun çalışma sisteminden söz edebilir misiniz?
Çalışma sistemimiz elektrostimülasyon e, üzerinde oluyor. Bu elektrik akımını vücuda iletmek için özel bir yelek giy- giyilen yelek sistemimiz var. E, bu yelek sistemi bu makineye bağlanıyor. E, üye bu yeleğini giydikten sonra bu makinede e, bölgeler dokuz ana kas akımları ayarlandıktan sonra e, üyenin dayanabileceği ölçüde e, akım veriliyor ve e, yirmi dakika boyunca e, gösterilen hareket, stabil hareketlerle antrenman yapılıyor.
Yani yirmi dakika boyunca aynı anda bütün kaslar çalışıyor.
Aynen. Aynı anda dokuz ana kas ve diğer alt kaslar çalışıyor.
Seviyesini neye göre belirliyorsunuz?
Seviyesi başlangıç, e, ileri derecede ve profesyonel olarak devam ediyor. Yeni başlayan üye, üyeye ilk önce deneme antrenmanı yapıyoruz. Sadece akımın özelliğini, kendisine herhangi bir zarar vermediğini, makinenin ne olduğunu tanıtma amaçlı oluyor. Bu on dakikalık bir süre içerisinde oluyor. Daha sonra üye devam etmeye karar verdiği takdirde e, en başta temel düzeyde başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Programlarımız var. İlk önce temel seviye var. Daha sonra ileri seviye var. Metabolizmayı çalıştıran var. Ee, ve vücut gevşetme, sa-, e, tamamen vücudu, e, gevşetmeye yönelik akımlarımız var. Bu akımlardan e, kişinin, e, seans sayısına, geldiği seansın sayısına, vücut yapısına uygun olarak seçiyoruz ve antra-, uygulayacağımız antrenman programına uygun olarak seçtiğimiz programda, e, akım vererek bölgeleri çalıştırmaya başlıyoruz.
Kişi peki bölgesel zayıflamayı tercih ettiyse bu dokuz ana kastan söz etmiştiniz. dokuz değil de mesela üç, beş ya da iki tanesini çalıştırmak gibi bir lüksü var mı?
Ee, öyle bir lüksümüz şu şekilde yok. Ee, kaslar çalışmadan, e, e, akımla çalıştığı için, akım geldiğinde kasılmaya sebep olmaması için biz bütün bölgeleri düşük derecede açıyoruz. Ee, hangi bölgeyi ağırlıklı yapmamız gerekiyorsa, mesela kalça odaklı çalışıyorsak kalçanın akımını arttırıyoruz. Tabii bu da üyenin dayanabileceği ölçüde oluyor. Ee, ve o süreçte o bölgenin, e, basıncını arttırarak etkiyi çoğaltabiliyoruz.
Spor zaten bütün kas grupları için gerekli ama özel olarak ihtiyaç olan bölgeye daha çok güç uygulayarak böylece bölgesel zayıflamayı da sağlıyorsunuz. Biraz da bize yelekten nasıl giyildiğinden, vücut tipi olarak herkese uygun olup olmadığından söz edebilir misiniz?
Tabii. Yeleklerimiz var, e, akımın, e, vücuda iletilmesini sağlayan. Yeleklerimizin, e, akımı daha iyi iletmesi için Petleri ıslatıyoruz. Bu petler bölgesel ana kaslara odaklı. dokuz ana kası aynı anda çalıştıracak şekilde yerleştirilmiş. E, Gövde, e, göğüs, sırt, e, trapezler e, ve kol ve bacak bantları ve kalça bantları olmak üzere bunları üyemiz, üyemize giydiriyoruz ve akıma bağladığımızda bu elektrotlardan akım iletiliyor ve kaslar kasılmaya başlıyor.
Her vücut tipine bu göstermiş olduğunuz yelek uygun mudur?
Ee, evet, bedenlerimiz var. Üyenin kalıbına göre, e, vücut yapısına göre seçiyoruz, e, hazırlıyoruz ve seansa başlıyoruz.
Yayınımızı izledikten sonra E M S hakkında detaylı bilgi almak isteyen yahut sizinle çalışmak isteyen müşteri adaylarınız için adres bilgilerinizi verir misiniz?
Adres bilgilerimiz Instagram adres, e, adresimiz olarak Özüm Fit olarak var. E, Zonguldak'ta Vesta Life Rezidans'tayız. Rezidans bölümünde kat bir daire altı. E, bunun haricinde e, e, sayfamda telefon numaralarım var. E, herhangi bir şekilde birebir bana ulaşabilirler. E, dediğim gibi deneme antrenmanları yapıyoruz. E, kişi ilk önce neyle karşılaşacağını görüyor. Daha sonra kendisinin devam edip etmeyeceğini karar veriyor.
Özlem Hanım'la E M S tekniği hakkında konuştuk. Gencinden yaşlısına herkesin derdi olan fazla kilolar ve sağlığımız açısından kas geliştirme hakkındaki değerli bilgilerini aldık. Bizi seyretmeye devam edin. Hoşça kalın.